Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fen Bilimleri öğretmeniniz Cansu Öztürk. Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzün konusu periyodik sistem olacak ve konuk öğretmenimiz Didem Öğretmen. Didem Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cansu öğretmenim. Sevgili öğrencilerimiz merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim Cansu öğretmenim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, çok iyiyiz ve heyecanla sizin sorularınızı bekliyoruz.
Evet.
O zaman hızımızı kesmeden hemen geçtiğimiz yılın L G S sorusuyla başlayalım mı?
Tamam, başlayalım Cansu öğretmenim.
Sorumuz ekrana geldi.
Evet. Şekilde periyodik sistemin bir kısmı ve periyodik sistemdeki bazı elementlerin yerleri verilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Evet, doğrudurun altını çizdim. Çünkü yargılara bakarken neye hedefleneceğimizi bilelim sevgili öğrenciler.
Didem öğretmenim, seçeneklere geçmeden önce periyodik sistemle ilgili şöyle birkaç püf noktadan bahsedebilir misiniz bizlere?
Hı hı. Tabii e, bunları doğru diyorsunuz. Bu bilgileri doğru hatırlayalım ki seçeneklerimizi doğru değerlendirelim. Şimdi öncelikle burası periyodik sistemin bir kısmı sevgili öğrenciler ve burada ben e, şunları yazmak istiyorum. Sadece bu size konu tekrarı yapmak için. Aslında siz bunu gördüğünüzde biliyorsunuzdur. Mesela periyotları ve grupları göstermek istiyorum. Şimdi periyot neydi? Biz bu yatay sıralara periyot diye diyorduk. Bu bizim birinci periyodumuz sevgili öğrenciler. Peki sonrasında ikinci periyot. Şöyle kısaltma yapıyorum. Ve üçüncü periyot. Peki şimdi e, burada düşey e, sütunlarımıza bakalım. Dikey sıralarımıza da bakabiliriz. Yani bu şekilde de farklı farklı kullanılabiliyor. Şimdi burada da gruplarımızı belirteceğim. bir A grubu, iki A grubu. Burası B grubuydu sevgili öğrenciler. üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Ben sadece seçenekleri değerlendirirken rahat bir şekilde hani bunları yazdığımda çok daha seri ilerlediğimi göreceksiniz. Bir de bir önemli bilgi daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi aynı periyottayken bakın aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Bir de aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom numarası artar. Şimdi buna göre artık seçeneklerime geçiyorum Cansu öğretmenim. A. Karbon. Yani kısaca C ile gösterildi. Elementinin atom numarası lityum elementinin atom numarasından daha küçüktür. Şimdi hemen burada biz karbon elementini bulmalıyız. Sonra lityum elementine de bakmalıyız. Ve bu ikisinin neyi fark ediyorsunuz sevgili öğrenciler? Her ikisi de aynı periyotta.
Ve e, aynı periyotta olduğu zaman soldan sağa doğru gidildikçe, bakın şu şekilde soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası ne oluyordu? Artıyordu. Ancak burada ne demiş? E, karbon elementinin atom numarası lityum elementinin atom numarasından daha küçüktür demiş. Hayır, daha büyüktür. Bu durumda bu seçeneğimizi eledik. Bu yargımız yanlış. B'ye geldiğimizde bor elementi. Hemen bor elementini bulalım. Ve karbon elementinin, onu da hemen yanında şöyle yuvarlak içine alalım ki neye baktığımızdan emin olalım. Elementinin periyodik sistemdeki grupları aynıdır. E, sevgili öğrenciler, sizce grupları mı aynı yoksa periyotları mı aynı? Grupları farklı. Biri üç A'da, biri dört A'da. Ancak periyodik sistemdeki periyotları aynıdır. Çünkü ikisi de ikinci periyottadır. Şimdi geldik C seçeneğimize, B'yi de eledik. C seçeneğimiz lityum ve berilyum. Hemen şöyle bakıyorum. Lityum ve berilyum elementleri aynı periyotta yer alır. Sevgili öğrenciler, her ikisinin de bakıyoruz ki ikinci periyotta olarak yazmışız. Evet, her ikisi de aynı periyotta yer alır. Doğru bir yargıdır. D seçeneğimizde de bir devam edelim. Cevabımızdan emin olalım. Silisyum, evet bakın burada. Silisyum elementinin periyot numarası, silisyum üçüncü periyotta. Şöyle. Sodyum elementinin, sodyum elementine de bakalım. O da yine nedir? Üçüncü periyotta. Ama şunu demiş, sodyum elementinin periyot numarasından büyüktür. Hayır, her ikisi de aynı periyottadır sevgili öğrenciler. Bu yargıyı da eledik. Doğru cevabımız C'dir.
Teşekkür ederiz Didem öğretmenim. Bir diğer sorumuz gelsin ekranlara. Bu sorumuz da iki bin yirmi bir yılının L G S sorusuydu.
Evet. Evet, okuyorum ben de şimdi. Bir kısmı verilen periyodik tabloda daire ve yıldız ile gösterilen elementlerin yerleri şekildeki gibidir. Buna göre daire ve yıldız ile gösterilen elementlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Evet, şimdi az önceki soruda hatırlattığım bilgiler sizin yine işinize yarayacak. O bilgileri konu tekrarlarımızda yapalım, iyice pekiştirelim sevgili öğrenciler. Şimdi bizim burada dairenin ve yıldızın periyodik sistemde, periyodik tabloda gösterilen yerine dikkat etmemiz lazım. Burası şöyle üç A grubumuz olduğunu hatırlıyorsunuz sevgili öğrenciler. Burası da dört A grubumuz. Şöyle bir periyotlarını da aklımızda tutalım. Bu ikinci periyot burası, burası da üçüncü periyodumuz. Peki şöyle baktığımızda hani yıldızın ve dairenin bulunduğu yerdeki elementleri de hatırlıyorsanız özellikleri hakkında da daha güzel yorum yapabilirsiniz. Şimdi seçeneklerimize geçiyorum. A. Yıldız elementi. Yani bakın burada e, bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan elementtir. Şimdi aynı periyotta atom numarası nasıl değişiyordu? Soldan sağa doğru gidildikçe artıyordu. Şimdi bir kere en büyük olan element olamaz. Çünkü bakın bu periyotta daha buraya kadar elementlerimiz var. Yani buradaki elementin atom numarası en büyüktür. Bu durumda e, bu verilen ifademiz yanlıştır. B. Daire elementi pembe daire ile gösterilmiş, bulunduğu grupta dört A grubu.
Atom numarası en küçük olan elementtir. Şimdi burada baktığımda atom numarası aynı grupta neydi? Yukarıdan aşağı doğru inildikçe artıyordu. Peki bu daire elementi de bu grubun en başında yer aldığına göre evet bu grup için atom numarası en küçük olan elementtir diyebiliriz. Devam ediyoruz. C, yıldız elementinin bulunduğu gruptaki. Bakalım üç A grubu oluyor. Tüm elementler ametal olarak sınıflandırılır. Sevgili öğrenciler, bu mavi yıldızla gösterilmiş olan elementimiz metal özelliktedir. Ee, onun üstünde de yarı metalimiz vardı. Yani bu durumda bu gruptaki elementler ametal olarak sınıflandırılır. Yani hepsi için böyle bir genelleme yapamayız. C seçeneğimizi de eledik. Şimdi geldik yine pembe daire ile ilgili bir ifademiz var D seçeneğinde. Daire elementinin bulunduğu gruptaki yani dört A grubundaki tüm elementler metal olarak sınıflandırılır. Bir kere buradaki elementimiz ametal özelliktedir. Yani altında yarı metalimiz vardır. Evet, e, sonra da metaller, yani bu dört A grubunda hem ametal hem yarı metal hem de e, metal sınıfından elementler bulunmaktadır. Yani sadece metal olarak sınıflandırılır şeklinde verilen bir ifade yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız B'dir sevgili öğrenciler.
Teşekkür ederiz Didem öğretmenim. Hızımızı kesmeden bir diğer sorumuzu ekranlara alalım. Bu sorumuz da iki bin yirmi yılında çıkmış bir L G S sorusu.
Evet.
Hazırız, başlayabiliriz.
Tamam. Yine bakın gene periyodik e, tablomuzun bir kısmı verilmiş. Şekilde bir kısmı verilen periyodik tabloda elementler metal, ametal, yarı metal ve soygaz olma durumlarına göre farklı desenlerle taranarak gösterilmiştir. Bu periyodik tablodan seçilen bir element ve bu elementle aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturuluyor. Buna göre aşağıdaki üçlü gruplardan hangisi bu koşulu sağlamaz? Sevgili öğrenciler, bu koşulu sağlarken şuna dikkat edeceğiz. Biz periyodik tablonun bu kısmı için yorum yapacağız. Ee, şimdi öncelikle bu e, taralı olan desenlere dikkat etmemiz gerekiyor ve her bir desenin e, hangi element sınıfını temsil ettiğini lütfen böyle yazalım, kodlayalım. Şimdi bakıyoruz, burada biz hidrojen elementinin olduğunu biliyoruz ve bakın burada da ametallerin de olduğunu biliyoruz. Yani kısacası bu desen ametalleri temsil etmektedir. Peki sonra bakalım bu desenler neyi temsil edecektir sevgili öğrenciler? Evet, metalleri temsil edecektir. E, o zaman e, Cansu öğretmenim, öğrencilerimiz şunu anlaması gerekiyor. Sanki periyodik tabloda e, metaller nerede, ametaller nerede, soygazlar, yarı metaller nerede bilmeleri gerekiyor.
Evet.
E, sonra bakalım desenlemelerimiz devam ediyor. Sonra şu desenlemelerden, e, hatta burada şöyle bir bor ve silisyum olduğunu da hatırlatayım sevgili öğrencilerimize. Ve o zaman bu desenlememiz yarı metaller için kullanılmıştır.
Sonra da bakıyorum son desenlemelerimiz burada soy gazlar için kullanılmıştır. Evet, bunları belirlemeden bu soruda gerçekten seçeneklere gitmeniz çok doğru olmayabilir sevgili öğrenciler. Şimdi bakalım. Burada bu üçlü grupta yarı metal verilmiş. A seçeneğinden başladım. Yarı metal, yarı metal ve metal. Acaba böyle bir üçlü grup var mı dersek bakın buraya. Bu yarı metaldi, yarı metaldi ve metaldi. Desenlemelere göre o zaman bu üçlü grup bu koşulu sağladı sevgili öğrenciler. Geldim şimdi B seçeneğimize. Bakalım burada ametal, altında metal ve metal olacak. Sizce bu desenler hani bu şekilde bir araya getirilebilir mi? Bu koşulu sağlar mı? Hemen şuraya bakalım. Bakın burada ametal, hidrojen ve bakın bu koşulu sağladığını da e, tablonun üzerinden görebiliyoruz. B seçeneğimiz de doğrudur. C seçeneğimize geldiğimizde bakın yarı metal, yarı metal ve ametal. Hemen yarı metallerin oraya gidelim. Bakın yarı metal, yarı metal ve bakın ametal. Çünkü desen, bu desenleme ametal için kullanılmıştı sevgili öğrenciler. O zaman bu da bu koşulu sağladı. Geldik D seçeneğimize. Şimdi bakın metal, soygaz, soygaz. Şimdi soygazların oraya gidelim. Çünkü desenleme sadece sekiz A grubunda yer alacak. Şimdi şuradan bakalım. Soygaz, soygaz. Bakıyoruz. Ametal. Sevgili öğrenciler, soygazların yanında hemen böyle yanında e, metaller bulunmaz. Ametaller bulunur. Bu durumda D seçeneği bu koşulu sağlamaz. Diğerlerinin doğru olduğunu gördük. D seçeneği de yanlıştır. Yani aradığımız cevap D'dir sevgili öğrenciler.
Didem öğretmenim çok teşekkür ederiz. Yine sorunun üstüne kısa kısa not almanın nasıl bir avantaj sağladığını göstermiş olduk sevgili öğrencilerimize.
Evet.
O zaman hızımızı kesmeden son sorumuza da geçelim mi?
Tamam, tabii ki.
Sorumuz ekranlarda.
Evet. İlk on sekiz element içerisinden belirlenen altı element için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Verilen bilgiler doğrultusunda bu altı element periyodik cetvelde doğru yerlere yerleştirilecektir. Buna göre doğru yerleştirme aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Şimdi burada bilgilerimizi okurken seçeneklerimizden de eleme yapabiliriz sevgili öğrenciler. Ee, birinci bilgimiz son katmanlarındaki elektron sayıları eşit olan K ve L elementleri farklı grupta yer alırlar. Şimdi sevgili öğrenciler şunu düşüneceksiniz. Ee, son katmanlarındaki elektron sayıları eşitse e, genellikle aynı gruptaydılar ama periyodik tabloda bazı istisna durumlar vardı. Hani bu istisna durumlarımızdan biri de helyum elementi için geçerliydi. Helyum elementinin son katmanındaki elektron sayısı iki idi. Ancak iki A'da değil, nerede? Soy gaz olduğu için sekiz A grubunda yer almaktaydı. Yani K ve L elementi sekiz A grubunda yer alacak. İkisinden herhangi biri belirtilmemiş bu. İkisinden herhangi biri sekiz A grubunda yer alacak ama helyum elementinin yerinde yer alacak. A seçeneğimize baktığımızda bakalım burada K elementini E, ne yapmış? iki A grubunda göstermiş. L elementini sekiz A grubunda göstermiş ancak bizim için sekiz A grubunda e, olacak ama helyumun yerinde olması gerekiyordu. Bu yüzden A seçeneğimizi eledik. B seçeneğimize geldiğimizde bu sefer L'yi bakın iki A grubunda göstermiş. K ise bakın helyumun yerinde. Yani bakarsak burada e, L elementinin de son katmanındaki elektron sayısı ikidir. K elementinin de son katmanındaki elektron sayısı ikidir. Bu seçeneğimizi eleyemedik. Şimdi geldik C seçeneğimize. C seçeneğimizde de bakalım. Yine iki A'da ve sekiz A'da ve evet helyumun yerinde gösterilmiş. O zaman bu da olabilir. D seçeneğimize geldiğimizde evet burada da doğru bir gösterim vardır sevgili öğrenciler. Sadece A seçeneğimizi eledik. İkinci bilgiye bakalım. M elementi üç A grubunda bulunan bir yarı metaldir. Şimdi hemen bir üç A grubuna B seçeneğinden bakalım. üç A grubunda bulunan bir yarı metalse yarı metal burada üç A grubunda neredeydi? İkinci periyotta yer almaktaydı ve bor elementiydi. O zaman B seçeneğimizi ne yapıyoruz? Eliyoruz M elementi için. Buraya bakalım. M elementi evet burada doğru gösterilmiş. Borun yerinde, yani yarı metal sınıfında olan elementin yerinde gösterilmiş. D seçeneğimize baktığımızda da yine aynı yerde burada eleme yapamadık. C ve D seçeneğimiz arasında kaldık. Sevgili öğrenciler, üçüncü bilgi N elementi son katmanında bir elektron bulundurmasına rağmen bir ametaldir. Şimdi böyle bir durumda yine istisna bir bilgimiz var. Cansu öğretmenim, öğrencilerimiz de eminim bunu hatırlamıştır. Burada son katmanında bir elektron bulundurmasına rağmen kendisi bir A grubunda yer alacak. bir A grubunda neydi bu? Hidrojen elementiydi. Hidrojen elementi ametaldir ancak bir A grubunda bulunmaktadır.
Hı hı.
Yani son katmanında bir elektron vardır ve hidrojenin yerini hepiniz e, hatırlıyorsunuzdur sevgili öğrenciler. Burada bakıyoruz.
Birinci periyot bir A.
Evet, aynen birinci periyot bir A ve biz bu bilgiden de ne C seçeneğini ne de D seçeneğini eleyemedik. Evet, son bilgimize bakalım. Aynı periyotta yer alan K, E ve F elementlerinden proton sayısı en fazla olan F elementi L elementi ile aynı grupta yer almaktadır. Şimdi bir kere K, E ve F elementleri neydi? Aynı periyotta. Şimdi bakalım buraya sevgili öğrenciler. C seçeneğine bakın. C seçeneğinde bakın K üçüncü periyotta. E ve F'ye baktığımda bunlar farklı e, periyottalar, yani ikinci periyottalar. Aynı periyotta olmadığını gördüğüm için şu baştaki bilgiden C seçeneğimi eledim. D seçeneğimizden emin olalım. E, aynı periyotta olduklarını görüyorsunuz. Hepsi üçüncü periyotta. Proton sayısı en fazla olan e, F elementi ile bakalım L elementi de aynı grupta, yani soygaz grubunda bulunmaktadır. E, o zaman doğru cevabımız D'dir sevgili öğrenciler.
Didem öğretmenim, çok teşekkür ederiz. Bu sorumuzla da periyodik sistemdeki istisnai durumlardan epeyce bahsetmiş olduk.
Evet, evet.
Ağzınıza sağlık diyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, kapanışa geçeceğiz. Öğrencilerimizle paylaşmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, bugün için de bir şeyler paylaşmak <laughs> istiyorum. Ee, sevgili öğrenciler, hayat bir bisiklet sürmeye benzer. Siz pedalı çevirdikçe düşmezsiniz, e, başarıya ulaşırsınız. Sevgili öğrenciler, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Teşekkürler Didem öğretmenim. Evet, Didem öğretmenimizin de söylediği gibi sevgili öğrenciler, bu süre, süreçte istikrarlı olmanız sizler için çok büyük avantaj olacak diyorum ben de ve e, bölümümüzü burada tamamladığımızı söylemek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.